E, en başından beri e, bunlar üzerinde tartışıyorduk. Hatta Suriye'yi değil, e, İran'da işin içine alarak son dönemlerde tartışmaya başlamıştık. E, şimdi bu Dolunay meselesi çok önemli elbette. E, burada e, tüm Orta Doğu'da Türkiye'nin egemenliğinde işte tekçi, e, ümmetçi, e, laiklikten e, alabildiğine e, uzak e, bir e, oluşum peşindeler. Bu zaten
Panislamizm aslında bunun adını öyle koymak lazım.
evet, yani ya kimisi Panislamizm diyor, işte bu işin e, ideolojisine, kimisi Neo-Osmanlıcılık diyor.
Orta Doğu'da bir panislamizm.
E, işte zaten bu konuşuluyor hep. E, Türkiye'de bir e, nasıl derler, bir tutkalı ümmetçilik üzerinden din olduğu filan ve bunun böyle e, yayılabileceği hep konuşuluyordu. Tabii burada en büyük tehlike aslında Suriye'den e, aylar önce e, verilen mesajlar, yani alandan gelen bilgilerdi, alanda olanlardı. Önce e, Aleviler üzerinde bir soykırım politikası izlendi. Sonra bu iş Dürzilere sıçradı. Bununla beraber de İran'dan e, hani e, başka bir çatışma riski de doğmaya başladı. E, şimdi e, eğer e, bu böyleyse, hakikaten kafada böyle bir fikir varsa, böyle tekçi bir e, organizasyon şeması varsa, bu ne yazık ki bütün coğrafyaya e, üç katmanlı bir çatışmayı da beraberinde getirir. Bunun e, Şiilerle ya da Alevilerle de doğrudan e, ilgisi olur. Aynı zamanda e, Kürtlerle e, ve Türklerle e, söylendiği gibi yakından e, ilgisi olur. Elbette e, seküler e, ve dincilerle de e, sıkıntılı bir e, teması olur bu işin. O nedenle tabii ki çok tehlikeli görüyorum. Başından beri şunu söyledik. Yani e, neden e, çözüm süreci şimdi ve Türkiye buradan ne bekliyor? Kürtler ne bekliyor? Bu soruların üzerinde belki biraz daha e, durulmalıydı. Yani e, hani silahlar bırakılacak ve terörsüz Türkiye'den sonra barış ortamı olacak. Bu da bir takım şeylere indirgenecek. Selahattin Demirtaş orada sabit, işte Umut Hakkı e, Abdullah Öcalan üzerinden e, ve bazı e, mahkumların da cezaevinden, o da çifte standart e, üzerinden salıverilmeli. Ya bunun e, çok da bir karşılığı ve geçerliği olmadığını aylardır anlattık zaten. Aylardır anlattık. Yani bu coşkunun, bu işte e, Rasim Ozan Kütahyalı e, coşkusunun Türkiye'nin içerisinde, sınır ötesinde bir karşılığının bulunamayacağını ifade ettik ne yazık ki. Ya bunu hani böyle e, e, zaman zaman dillendirdiler ya, kanun sürmesi isteniyor, barış istemiyorsunuz filan. Hayır, biz bunu sadece alandaki gerçeklikler üzerinden, savaşın sürdüğü, çatışmaların sürdüğü, insanların e, Türkiye'de bile Kürt bölgeleri üzerinden diken üstünde olduğu bir noktada alanda gerçekliğin bu ifadelerle <laughs> sadece silahları bırakın, bu iş e, sorunsuz çözülsün, dağılalım mantığıyla e, gitmeyeceğini söyledik. Bilhassa da bunu söylerken Türkiye'yi bir kenara bırakıp Suriye e, üzerinden e, bunu anlattık. Ya savaş sürüyor dedik. Ne olacağı belli değil. Bir İslam Cumhuriyeti kurulmaya çalışılıyor ve ortada bir takım e, hedefte olan e, gruplar var. Etnik gruplar var. E, e, kimlik üzerinden ve e, sekülerizm üzerinden de e, ideolojik e, gruplar var. O nedenle bu işlerin maalesef buraya geleceği e, belliydi. Umuyoruz ki hani bu iş sürer. Çünkü ne dedik? Daha iki üç hafta önce bu bir e, aynı e, işte o e, yedi Ekim bir Kasım sürecinde olan iki bin on beş yılına benziyor dedik. E, e, umuyoruz ki olmaz. Can abi, ne diyeyim?
Evet.